Usta oyuncu Şener Şen hakkında ortaya atılan Alzheimer iddiası gündeme adeta bomba gibi düştü. Yeşilçam'ın efsanevi isimlerinden olan ve Çöpçüler Kralı, Hababam Sınıfı, Züğürt Ağa gibi hafızalara kazınan filmleriyle geniş kitlelerin sevgisini kazanan sanatçı için yapılan sağlık söylentilerine net bir yanıt geldi.
83 yaşındaki oyuncunun Alzheimer hastalığına yakalandığı öne sürüldü. Ancak bu iddialar sanatçının yaptığı açıklamayla çürütüldü. Şener Şen, sağlık durumunun gayet iyi olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Zaman zaman çıkan bu tip haberler çok yersiz ve asılsız. İçime sinen bir senaryo ile karşılaştığım anda yeniden izleyicilerimle buluşacağım.
Daha önce Haziran ayında da benzer bir gündem oluşmuştu. Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda sahnelenen Zengin Mutfağı oyunu sonrası basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet eden Şener Şen, yeni bir oyun ya da sinema projeniz olacak mı sorusuna hayır, bitti cevabını vermişti. Bu kısa ve net yanıt, sanatçının oyunculuğu bıraktığı yönündeki iddiaları tetiklemişti.
Kısa süre sonra Şen, bu söylemin farklı yorumlandığını belirterek sosyal medya hesabından bir açıklama paylaşmıştı. Zengin Mutfağı oyunumuz yaklaşık 7 yıldan sonra sona erdi. Başta seyircilerimiz olmak üzere birlikte çalıştığımız, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlarım Onay Kaya, Gizem Ergün, Kutay Sandıkçı ve U Arda Başkan'ın oyunun başarısında büyük katkıları oldu. Birlikte çok güzel anılar biriktirdik. Şimdi uzunca bir tatil zamanı, yeni projelerde buluşmak dileğiyle diyerek emeklilik algısının yanlış bir yorum olduğunu vurgulamıştı.
Son Alzheimer iddiasını gündeme taşıyan isim ise, daha önce duyurduğu ölüm ve hastalık haberleriyle Felaket Tellalı lakabını alan Onur Akay oldu. Akay'ın ileri sürdüğü bu haber de gerçek dışı çıktı. Magazin Mahallesi kaynaklı bilgiye göre Şener Şen'in sağlık durumu yerinde ve herhangi bir hastalık söz konusu değil.
Yıllardır büyük bir hayran kitlesine hitap eden ve Türk sinemasının yaşayan çınarlarından biri olarak anılan Şener Şen'in sahnelere ya da beyaz perdeye geri dönmesi için hayranlarının umudu ise sürüyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.